Acele etme bak. Acele etme, acele etme. Al kağıdı, kağıdı al. Katla, katla, katla. Ters. Geç. Dur, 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 dur. Ha, geç. Dur, acele etme. Dur, dur.
Şunları içeri çeksin.
Kat.
Resim çeksin. Tamam bitti.
Seç numaranı. Ondan sonra Preklet koy.
Bugün yine e, Bulgaristan e, parlamento seçimlerini gerçekleştiriyoruz. Eskişehir'de e, yaşayan e, dört bin civarında çifte vatandaşımızın olduğunu biliyoruz. Kendilerine yine oy kullanma duyarlılığını göstermelerini bekliyoruz kendilerinden. E, Türkiye genelinde bugün yüz altmış altı tane sandık açıldı. Eskişehir'de de üç tane sandığımız var. E, bir tanesi burada Çankaya Mahallesi, Plevne İdare Ortaokulu. Ee, diğer iki sandığımız Tepebaşı bölgesinde Şehit Subutay Alkan Ortaokulu'yla Ahmet Olcay İlköğretim Okulu'nda oy kullanma işlemleri devam edecek. Ee, tabii biz bu seçimleri oldukça fazla e, önemsiyoruz. Çünkü e, Bulgaristan'daki kardeşlerimizin her zaman yanında e, olduğumuzu onlara da hissettirmek istiyoruz. Bir yandan da e, geçmiş unutulmaz, ancak biz e, geçmişe e, Bulgaristan'daki kardeşlerimizle birlikte tekrar el ele hep birlikte buradan Türkiye'den destekle yön vermek istiyoruz. Tabii bugün e, ayrı bir önemi daha var bugünün. E, Avrupa Birliği parlamento seçimleri de gerçekleştiriliyor aynı zamanda. Bu anlamda e, buradan e, gidecek oyların da çok fazlasıyla önemi var. Çifte vatandaşlarımız aynı zamanda Avrupa Birliği parlamento seçiminde de e, etkide ve katkıda bulunacaklar.
Aşağı. Sen de şu boşluğa yap. Ha. Hayır, o aşağı gibi değil. Senin, senin yerinde. Koyuyorsun yavrum.
Heh. Ters, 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 ters. Bir. Kat, tamam. Katla onu güzel, katla.
Niye almıyor?
Tamam, bekle.
Yaşıyorsun çünkü sen kendi içinde. Ben tamam. Ben kimseyi zorla şuraya
.